Merhaba, Bernoulli diferansiyel denklemler videomuzun alıştırmalarına bakalım. Bir numara y çarpı dx bölü dy artı iki x eşittir beş y küp diferansiyel denklemini çözelim. Burada bu dx bölü dy'yi gördüğünüz anda hemen şunu fark edersiniz. X burada bağımlı değişken ve y de bağımsız değişken. O zaman biz de buna göre düşüneceğiz. Yani şurada şu dx bölü dy'yi yalnız bırakırsam artı burada iki bölü yx eşittir. Burada da y ile böleceğim için beş y kare kaldı sağ tarafta da. Tabii ki biz burada artık px aramayacağız. Py arayacağız. Burası da bizim için qy. Fakat burada aldanıp da bu Bernoulli diferansiyel denklemidir dememek lazım. Çünkü bizim buradaki bağımlı değişken x ama buradaki beş y kare. O yüzden de dikkat, Bernoulli değil. Yani bu aslında klasik lineer diferansiyel denklem. Çünkü burada bizim y'ye bağlı bir qy var. Sağ tarafta, eşitliğin sağ tarafında x'in de katsayısı, yani bağımlı değişkenin katsayısı iki bölü y, yani py dediğimiz şey. O zaman hemen integral çarpanı söylersek mü y e üzeri integral iki bölü y dy. O zaman buradan da hemen söyleyelim. Mü y eşittir y kare. Y kare ile çarptık. Burayı yazdık. Artık bunu detaylandırmıyorum. Ne geldi bize? Y kare x türev beş y üzeri dört. İntegral çarpanıyla sağ tarafı da çarptığımızda böyle gelecek. Ve buradan yine işlemleri şöyle yazayım hemen son sonuç x eşittir y küp artı c bölü y kare. İşte sonucumuz bu. Bernoulli gibi görünüyor ama dikkatli olmak lazım bağımlı değişken, bağımsız değişken konusunda. iki numaralı sorumuz x üssü eşittir iki bölü üç t çarpı x artı iki t bölü x. Önce şöyle yazacağım tabii ki. Burada x üssü dediğine göre dx bölü, diğeri de t olduğuna göre dx bölü dt olacak bu. Şu x'liği de bu tarafa atayım. iki bölü üç tx eşittir. Bu tarafta da iki t çarpı x üzeri eksi bir. Şimdi bakın şu bizim pt. Şu işte x üzeri eksi bir, yani bağımlı değişken üzeri eksi bir. Bu diyor ki bize bu Bernoulli diferansiyel denklemi. O zaman ne yapmam lazım? Şuradaki bu x üzeri eksi biri yok etmek için x ile bir çarpayım bütün denklemi. Yani şöyle x ile çarparsak denklemimizi ne olur? X dx bölü dt eksi iki bölü üç t x kare eşittir iki t.
Şimdi şuradaki bu x kareyi görüyorsunuz. Demek ki u eşittir x kare dönüşümü yapacağız. Yani u eşittir x karede taraf tarafa türev alalım. O zaman ne olur? Du bölü dt eşittir x karenin türevi iki x çarpı bir de x'in türevi dx bölü dt. Yani t'ye göre türevi. Şimdi buradan ne yapmamız lazım? Bizim bu dx bölü dt'yi yalnız bırakmamız lazım. O zaman bunu yalnız bırakırsak ne oluyor? bir bölü iki x du bölü dt. Ve şimdi bu dx bölü dt'yi, yani şu ifadeyi getirip bizim denklemde yerine koyarsak x çarpı bir bölü iki x çarpı du bölü dt eksi iki bölü üç t, şuraya da x kare yerine u yazacağım, eşittir iki t. Burada bu x'ler sadeleşir. Şuradaki bir bölü ikiyi de götürmek için iki ile bütün denklemi çarparsam eğer ne kalır? Du bölü dt, yani ne diyoruz? Şurada iki ile çarpalım. Şimdi devam edelim. Du bölü dt eksi dört bölü üç t u eşittir. Burası da dört t oldu. İşte bizim artık şurası P bir t, burası da Q bir t diyelim. P T, Q T demeyelim. Yani görüyorsunuz lineer diferansiyel denklem. Buradaki artık lineerle ilgili işler, onların detayını boş verin. İntegral çarpanımız mü t bizim t üzeri eksi dört bölü üç ve sonra da yapılacak olan işlerden sonra bize t üzeri eksi dört bölü üç x kare eşittir altı t üzeri iki bölü üç artı c çıkacak. Sonuç. üç numara dy bölü dx eksi bir bölü üç x y eşittir eksi iki x üzeri dört y üzeri dört diferansiyel denklemini çözelim. Çok klasik, bakın görüyorsunuz şurası bizim için px, şurası qx. Burada bizim y bağımlı değişken dy üst tarafta olduğu için o zaman burada da y üzeri dört. Yani bu klasik Bernoulli diferansiyel denklemi. Şimdi ne yapıyoruz? Bu tabii ki ilk işimiz şu y üzeri dördü burada yok etmek. Yani ne yapalım? Her tarafı y üzeri eksi dört ile çarpalım. Evet, bütün denklemi bununla çarptıktan sonra ne gelecek? Elimizde ne kalacak? Y üzeri eksi dört dy bölü dx Eksi bir bölü üç x y üzeri eksi üç ve bu tarafta da eksi iki x üzeri dört kalacak. Şimdi şurada y üzeri eksi üçü görüyorsunuz. O zaman demek ki u eşittir y üzeri eksi üç diyeceğiz. Dönüşüm yapacağız. Yani taraf tarafa türev alacağız. Yani du bölü dx eşittir eksi üç y üzeri eksi dört. Y'nin de türevi dy bölü dx olacak. Buradan şimdi dy bölü dx'i çekersek o da eksi bir bölü üç y üzeri eksi dört du bölü dx olacak. Şimdi getirip bunu orijinal denklemde koyarsak, yani şurada denklemimizi alalım. Şunu da getirelim. Burada dy bölü dx yerine koyalım. O zaman y üzeri eksi dört, eksi bir bölü üç y üzeri eksi dört du bölü dx, eksi bir bölü üç x, y üzeri eksi üç yerine u yazdım. Burada da eksi iki x üzeri dört oldu. Yani bağımlı değişken y'yi tamamen bağımlı değişken u ile değiştiriyorum. Şunlar gitti. Bir de şu eksi bir bölü üçten de kurtulmak için bunu eksi üç ile çarparsam denklemi, o zaman ne gelecek elimizde? Du bölü dx artı bir bölü x u eşittir altı x üzeri dört. İşte artık klasik lineere döndü. Lineer diferansiyel denkleme px burası, burası da qx. Bu lineer diferansiyel denklem. Burada bizim yine işlemlerden sonra mu x'imiz, integral çarpanımız sadece x çıkacak. Ve buradan da bizim sonuç derseniz eğer y üzeri eksi üç eşittir x üzeri beş artı c bölü x. Ama tabii ki siz bu adımları kendiniz yapın bu işte ustalaşmak için. Evet, bu kadar da alıştırmalarımız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.